Bir caddede yürürken yan yana sıralanmış restoranların bazılarının masalarını hep dolu, bazılarını kısmen, bazılarını ise hep boş görürüz. Masaları dolu olan restoranlar doğru ve başarılı bir yatırımı, kısmen dolu olanlar geliştirilebilecek bir yatırımı, boş olanlar ise maalesef boşa gitmiş bir yatırımı ifade eder. Peki ne yapmalıyız da restoranlarımızın masaları hep dolu olmalı, yatırımımız başarılı olmalı? Başarının en büyük sırrı fark yaratmaktan geçiyor. Eğer yaptığınız yatırımda fark yaratabiliyorsanız başarılı olabilirsiniz. Bunun için müşterilerinize sadece yemek sunmamalı, onlara her gelişlerinde yeni deneyimler yaşatmalısınız. Aynı zamanda müşterilerinizi iyi tanımalısınız. Personeliniz özelinde tanıdığınız her perşembe akşamı size yemeğe gelen Ahmet Bey ve ailesi aslında sizin müşteri portföyünüzü oluşturmamaktadır. Müşterinizin alışkanlıklarını, doğum gününü, uzun süre sizi ziyaret etmediğinde ona e-postayla, SMS'le ulaşıp kendinizi hatırlatabiliyorsanız o müşteri sizin müşteri portföyünüzü oluşturmaktadır. Restoranınızı açarken doğru menü, personel ve konsept ilişkisini kurduktan sonra satışınızı ve maliyetlerinizi yönetebileceğiniz bir sisteme oluşturup sonrasında doğru bir CRM altyapısıyla artık müşterinizin alışkanlıklarını öğrenebilir, onları yakından takip edebilirsiniz. Böylece yapacağınız kampanyalarda CRM altyapısını kullanarak başarıya ulaşmanız da mümkün olacaktır. Ya da sadece müşterilerinize "Merhaba Ahmet Bey, sizi çok özledik" diyebilirsiniz. Başarılı bir restoran yatırımının sırrı fark yaratmak ve müşterinizi iyi tanımaktan geçer.